Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir tarifle yine sizlerleyiz. Bu güzel tarifimizin yapım aşamasına geçmeden önce şöyle bir görmenizi istiyorum. Böreğimizin güzelliğini, çıtırtısını duymanızı istiyorum. Evet, böylesi güzel bir tarifin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler. Tarifimize başlıyoruz. 2 bardak ılık su katıyoruz tabağımıza. 1 tatlı kaşığı kuru maya katıyoruz. Şimdi mayamız erisin diye iyice bir karıştırıyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. 5-5,5 su bardağı kadar un kullanacağız. 5 bardak unumuzu koyduk. Evet, 1 tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Evet, hamurumuzu tezgahımıza aldık. Altına üstüne biraz un serptikten sonra şimdi bezelere ayırıyoruz. İlk bezemizi yapıyoruz. Evet. Bezelerimizin tamamını yapıyoruz. 8 tane bezeye ayırdık biz. Arkadaşlar 8 tane bezemizi yaptık. Un serptiğimiz bir tabağımıza bezelerimizi alıyoruz. Ve sonra bunun üzerine bir streç filmle, bir naylonla, temiz bir naylonla kapatıp 15-20 dakika dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, bezelerimiz yeterince dinlendi. İlk bezemizden açmaya başladım. Unutmadan altına üstüne bezemizin un aldım. Undan açıyoruz.
Çok fazla büyük açmayacağım. Pasta tabağı büyüklüğünde açıp kenara alacağım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer bezemizi açacağım. Evet, diğer bezemizi de aynı şekilde açıyoruz. 8 tane bezemizin tamamını açıp kenara alacağız arkadaşlar. Tamamını aynı şekilde yapacağız. Arkadaşlar 150 gram tereyağı erittik. İçerisine de 1 çay bardağı sıvı yağ kattık. Onunla tabağımızın her tarafını yağlıyoruz. Tabii ki bezelerimizin de tamamını açtık. İlk açtığımız hamurumuzu aldık tabağımıza ve tereyağı ve sıvı yağ karışımını üzerine sürüyoruz her tarafına. Evet, diğer hamurumuzun her tarafını yağladıktan sonra ikinci hamurumuzu da aynı şekilde yağlıyoruz ve bütün hamurlarımızı aynı şekilde yağlıyoruz. Evet, 8. hamurumuzu da yerleştirdik ve onun da üzerini yağlıyoruz. Şimdi her tarafını yağladık. Şimdi bunu temiz bir naylonla üzerini kapatacağız. Yarım saat böyle yağlı şekilde bekleyecek arkadaşlar. Hamurumuz yağda dinlenirken biz iç malzemesini hazırlıyoruz. 400 gram kıymamızı yarım çay bardağı sıvı zeytinyağıyla şöyle bir kavuracağız. Kıymamız biraz kavrulduktan sonra 3 orta boy soğanımızı, kuru soğanımızı küçük küçük doğradık ve onu da ilave ettik.
Arkadaşlar biz karabiber, toz biber kattık. Sizler istediğiniz miktarda baharatını katabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz kattık. Evet, pişti artık. Şimdi ocağı kapatıp başka bir tabağa alıp soğumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yarım saat dinlendirdik. İlk hamurumuzdan başladık açmaya. Hamurumuz çok güzel olduğu için esneyip açılabiliyor. Evet arkadaşlar, ilk beze hamurumuzu açtık ve çok az bir şey sıvı yağ elimizde attık. Şimdi bir kenarını şöyle katlıyoruz. Hamurunuzu açarken yırtılmalar olabilir, sorun olmuyor. Çok güzel bir hamur bu. Emin olun yaptığınızda memnun kalacaksınız. Kenarları içe doğru şöyle kıvırıyoruz. Arkadaşlar buraya kadar izleyip de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.
Sosyal medyada paylaşımlar yapabilirsiniz videomu. Çok memnun olurum. Evet, böyle dürüyoruz. Ben kenarlarını çıkarmadım ama siz isterseniz çıkarabilirsiniz. O hani sert oluyor istemiyorum diyorsanız çıkarabilirsiniz ama emin olun sert olmuyor. Yine de kendi zevkinize bağlı. Evet. Şimdi bunu yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirdik. Evet arkadaşlar, bu tepsimiz doldu. Şimdi bunun tepsi mayası için üzerini kapatacağım. Bir 15 dakika bekleteceğim. Arkadaşlar, böreklerimizin tepsi mayası geldi. Şimdi fırına göndermeden önce bir yumurta sarısı ve bir çorba kaşığı sıvı yağla karıştırdık ve her tarafına sürüyoruz. Bu arada da fırınımızı 180 dereceye ayarladık. Arkadaşlar şimdi fırına gönderiyoruz. Çıktı fırından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. İlk sıcaklığı çıksın. Görüşelim arkadaşlar. Evet, ilk sıcaklığı çıksın. Görüşelim dedik. İlk sıcaklığı çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi kıpkırmızı kızarmış. Çok güzel pişti. Çıtırtıyı duyuyorsunuz. Evet. Pul pul dökülüyor arkadaşlar. Ve iç kısmını da görmenizi istiyorum. Aynen şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bizlerden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.